Kırmızı et fiyatları gündemden düşmüyor. Nasıl düşsün? Çıktığı seviyeler ortada. Piyasayı manipüle ettiği belirlenen firmalara cezalar kesiliyor ama fiyattaki artış durdurulamıyor. Tüketiciler Birliği Federasyonu da her ayın ilk günü düzenli olarak etiketleri denetliyor. 1 Mart'ta temel tüketim maddelerinde rekor artış kıyma olarak kayıtlara geçti. Öyle ki kilosu zincir marketlerde 2 ay içerisinde sadece 100 liranın üzerinde arttı.
Tüketiciler Federasyonu Market Endeksi grubu her ayın birinde bu rafların arasında dolaşıyor. Temel tüketim maddelerini fotoğraflı kayıt altına alıyor.
Bu ay için gözümüze çarpan en önemli ürünümüz kıyma idi.
Her hafta zam geliyor.
Fiyatları da görüyorsunuz zaten. Uçtular.
En son aldığımız hafta da zam geldi.
Kırmızı etteki fiyat artışı bizleri çok şaşırttı. Sadece bir aylık zaman içerisindeki fiyat artışı %25'lere ulaşmıştı.
Fiyat artışları Tüketiciler Birliği Federasyonu'nun da radarında.
Geçen sene 215 liraya aldığımız bir kıymayı bu sene 450 liralara satın alıyoruz.
10-10, 20-20 bir geldi 30 lira. Yani biz bile hayret kaldık yani.
Kıymanın kilosuna yılbaşından bu yana 100 lira zam geldi. Artış Şubat'la birlikte hız kazandı. Bakın geçtiğimiz ay başı kıymanın kilosu 389 lira. 1 Mart'ta aynı market, aynı reyona gittiklerinde o etiket 450 liraydı. Oysa geçtiğimiz yılın Mart ayında 1 kilo kıyma 215 lira olarak belgelenmişti.
Haftalık etiket değiştirmekten bıktık.
Bir başka zincir market yine kasap reyonu 1 Şubat'ta 350 lira ama 1 Mart'ta 430 lira. Ama artık o fiyatlarda kalmadı. Çünkü 1 Mart'tan bugüne kadar bile kıymanın kilosu arttı.
Şu an 490 TL. 470'ti. 20 lira birden zam geldi.
Oysa bir yıl önce aynı markette 1 kilo kıyma 199 lira olarak arşivlenmişti.
Bence Ramazan'a giriyoruz ya, ondan yapıyorlar yani.